Şehzademiz bazı kötü alışkanlıklarını henüz terk etmiş değiller. Saraya giren şarabın haddi hesabı yok deniyor.
Anladım. Başka bir şey yoksa çekebilirsin.
Hünkârım, bir husus daha var. Şehzademiz Selim çarşıda tebdil haldeyken bir hadiseye karışmışlar. Bir esnaf öldürülmüş. Esnafın karısı da şehzademizi kadıya şikayet etmiş. Ancak dava görülmeden kapanmış.
Mesele neymiş?
Şehzademiz tebdil oldukları için gafil bilememiş. Kendileri hakkında af buyurun, haşa huzurdan ayyaş, kadın düşkünü gibi laflar etmiş.
Dava nasıl kapanmış peki?
Esnafın karısı şikayetini geri çekmiş diyorlar. Şahitler de susmuşlar. Ahalinin dediğine göre hünkârım, hadise örtbas edilmiş.